Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Kasım Cuma ABD Del Mar Hipodromu'nda Breeders' Cup koşularının ağırlıkta olduğu koşularla beraberiz. 9 koşuluk bir program var. 23.30'da 7'li plasenin ilk ayağıyla başlıyor. 3. koşuyla başlıyor 7'li plasenin ilk ayağı. İkinci altılıyı yorumlayacağız. 3. koşu Senator Ken Meddy Stakes. İki yukarı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir koşu. Stakes koşu. Koşuda 10 isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Burada bir numaralı Hear My Prayer var. Juan Hernandez'de start alacak olan son startında 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir şart satış koşusunu kazanıyor. Yarım boy farklı aynı jokeyle 1000 metre çim pistte 56.07 derecesiyle. Ondan önce de bir Black Type koşuda üçüncülüğü var. Ondan önce de bir Black Type koşuyu 1000 metre çim pistte 55.27 derecesiyle 2,5 boy farkla kazanmış bir isim. Bir numaralı Hear My Prayer ve 8 numaralı Superstition Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. 1000 metre çim pistteki bir önceki startını 56.89'la 1,5 boy farkla aynı jokeyle kazanmış. Favori olduğu bir koşu. Black Type bir koşu. Son startında da grup 3 koşuda dördüncülüğü var. 8 numaralı Superstition. İkinci altılı ganyanın ilk ayağına geldik. Yine bir stakes koşu. Golden State Juvenile Stakes. İki yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir açık koşu. Koşuda 2 numaralı Liberty Forever ve 3 numaralı I Know Cash Flow isimli safkanlar Taylar Eküri. 13 isim start alıyor. 1 numaralı Joker Boy'la başlayacağız burada. Koşuya baktığımızda koşu 175 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. İki yaşlara mahsus 1400 metre kum pistte start alacak olan bir numaralı Joker Boy John Velazquez'le start alıyor. Son startında tökezlediği için koşuyu bırakmış muhtemelen. 7 isim arasında 7. oluyor. Grup 1 koşu 300 bin dolar toplam ikramiyeli. Ancak ondan önce 1200 metre kum pistteki bir Black Type koşuyu 3,5 boy farkla kazanıyor. Bir numaralı Joker Boy. Daha sonra 12 numaralı Phineas var. Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. <clears throat> Son 3 startında bir grup 2 ve bir grup 1 koşularda ard arda ikincilikleri var. <clears throat> Kazandığı 1000 metre kum pistteki maiden koşudan sonra. 11 numaralı Slowdown Andy Maria Gutierrez'le start alıyor. Kariyerin ilk startında 1000 metre kum pistteki bir koşuyu yaklaşık 5 boy farkla aynı jokeyle kazanıyor. 1.04.17 derecesiyle. Son olarak da burada 10 numaralı Moose Mitchell Diego Herrera ile start alacak olan bir isim. O da son startında 1200 metre kum pistteki bir maiden koşuyu 1.10.81 derecesiyle 3 boy farkla aynı jokeyle kazanıyor. Favori olduğu koşu. 1.12-11-10 sıralaması ikinci altılı ganyanın ilk ayağında. Daha sonra Breeders' Cup Juvenile Turf Sprint Stakes geliyor. İki yaşlı İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte bir grup 2 koşu. Koşuda 3 numaralı Go Bears Go ve 13 numaralı Thunder Love ekürü olmak üzere toplam 14 isim start alacak gözüküyor. Buradaki sıralamamızda 8 numaralı Everly Jane ile başlayacağız. Koşuya bakalım. Koşu 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup 2 koşu. 8 numaralı Everly Jane Tyler Gaffalione ile start alıyor. Kariyerindeki tüm startlarını kazanmış bir isim. Hepsinde de favori olduğu koşular. Kariyerin ilk startı 9 metre kum pistte 51.84'te yaklaşık 9 boy farkla kazandığı bir koşu. Daha sonra iki tane black type koşu kazanıyor. 1000 ve 1200, 1100 metre kum pistte çimden kuma alınan yarış bir önceki startı. 1000 metreyi 58.64'te kazanıyor. 1100 metreyi de çim pistten kuma alınan yarışta 1.03.79'da kazanıyor. Son startında da bir listed koşuyu kazanıyor. 3 boyla farklar 3, 7 küsur, 3 küsur ve 8 küsur boy rahat kazanmış gördüğünüz gibi. Son startındaki listed koşuyla 1100 metre çim pistte 1.02.65 derecesiyle 3 boy farkla aynı jokeyle kazanan bir isim 8 numaralı Averly Jane. Muhtemelen yarın da favori çıkacaktır. Peşinden 7 numaralı Armor Ryan Moore'la start alıyor. İngiltere'den gelen bir isim. İngiltere'deki son 6 startının 5'inde tabelada yer bulmuş bir isim. Son startında da Juddmonte Middle Park Stakes Grup 1 koşuda üçüncülüğü var. Bir boydan az bir farkla. Ondan önce de Grup 2 koşuda ikinciliği var. Boyun farkıyla 1100 metre çim pistte son startı 1200 metre çim pistte Newmarket'te, bir önceki startı Doncaster'da. 6 numaralı Twilight Gleaming Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Son startında yine aynı jokeyle bir stakes koşuyu kazanıyor. Fransa'da Deauville Hipodromu'nda 7 Ağustos'ta. Orada son olarak 9 numaralı One Timer A.T. Baird'de start alacak olan bir isim. O da kariyerindeki 3 startında kazanmış bir isim. İlk startı bir maiden koşu 1000 metre tapeta pistte 12 boy, 13, 12,5 boy farkla kazanıyor favori olduğu koşu. Bir önceki startında da bir listed koşuyu kazanıyor. 1100 metre tapeta pistte 1.03.56 ile son startında da 1000 metre çim pistteki bir black type koşuyu yaklaşık bir boy farkla kazanan bir isim. 9 numaralı One Timer ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında önereceğim son isim.
Geldik ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına, Breeders' Cup Juvenile Fillies Stakes. İki yaşlı İngiliz dişi İngilizlere mahsus bir grup 1 koşu, 1700 metre kum pistte start alacak. Koşuda 6 isim start alıyor gördüğünüz gibi. Koşuya baktığımızda koşu 2 milyon dolar toplam ikramiyeli NetJets Breeders' Cup Juvenile Fillies Grup 1 koşu. Burada 6 numaralı Echo Zulu var. Joel Rosario ile start alacak olan, muhtemelen de favori çıkacaktır. Kariyerindeki 3 startında kazanmış bir isim. 5,5, 4 ve 7 boydan fazla farklarla son iki startında favori olduğu koşular. Kariyerin ilk startında 1100 metre kum pistteki 100 bin dolarlık bir maiden koşuyu 1.04.69'da kazanıyor. Daha sonra 1400 metre kum pistte 1.22.51 ile bir grup 1 koşu 4 boy farkla kazanıyor. Son startında da yine bir grup 1 koşuyu Belmont Park'ta 1600 metre kum pistte 1.35.12 derecesiyle 7 boydan fazla bir farkla kazanan bir isim, muhtemelen favori çıkacaktır. Ben yanına iki isim daha ekleyeceğim. 2 numaralı Hidden Connection, Reylu Gutierrez'le start alacak olan bir isim. O da 1100 metre kum pistte kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu 7,5 boy farkla kazanıyor. 1.02.21 derecesiyle. Son startında da 1700 metre kum pistteki grup 3 bir koşuyu 9 boydan fazla farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu 1.43.78 derecesiyle. Bir de 5 numaralı Juju's Map, Florent Geroux'la start alacak olan bir isim. Bir önceki startında 1600 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.35.41 ile kazanıyor. Daha sonra son startı 1700 metrede bir grup 1 koşuyu 4 boydan fazla bir farkla aynı jokey ile Florent Geroux'la kazanıyor. Favori olduğu koşu 1.43.52 1700 metre kum pistte. Daha sonra ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına geldik. Breeders' Cup Juvenile Fillies Turf Stakes, iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir grup 1 koşu 1600 metre çim pistte. Bu koşu biraz zor bir koşu gibi, daha biraz fazla isim yazdık diğer ayaklara nazaran. Koşuya baktığımızda koşu Breeders' Cup Juvenile Fillies Turf Grup 1 koşu, 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşu. İlk olarak Pizza Bianca, Jose Ortiz ile start alan, kariyerindeki ilk startında 100 binlik bir maiden koşuyu 1700 metre çim pistte 1.46.88 derecesiyle kazanmış bir isim. Daha sonra da 400 bin dolarlık bir grup 1 koşuda 1600 metre çim pistte ikinciliği var 1 numaralı Pizza Bianca'nın. Daha sonra 12 numaralı Malavat, Ryan Moore'la start alıyor. Bir önceki startta bir maiden koşuyu kazanıyor. 1200 metre çim pistte 1.12.72 ile son startında da bir grup 2 koşuyu kazanıyor. Olivier Peslier ile bugün Ryan Moore'la start alıyor. Fransa'dan gelen Malavat son startı 1200 metre çim pistte 1.12.11 dereceyle kazandığı grup 2 koşu. 13 numaralı Miss Unseen, Oisin Murphy ile start alacak olan bir isim. Kariyerindeki ilk startını aynı jokey ile kazanıyor.
1400 metre çim pistte 1.29.92 derecede kazandığı bir şartlı koşu. Daha sonra bir grup 3 koşuyu kazanıyor. Gene 1400 metrede. Kariyerindeki ilk startı 1.29.92, ikinci startı 1.15 1.25.30 derecesiyle son startında bir grup 1 koşuda dördüncülüğü var. 13 numaralı Miss Unseen. 9 numaralı Koala Princess, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Kariyerinde iki kez start almış. 1100 metre çim pistteki kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu 8 boydan fazla farkla kazanıyor. Son startında da 1300 metre çim pistteki koşuda Black Type bir koşuyu kazanıyor. 1.15-25 derecesiyle. Kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu da 1100 metrede 1.03.11 derecesiyle kazanan bir isim. Koala Princess 9 numaralı. 7 numaralı Consumer Spending, Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. O da bir önceki startında 1700 metre çim pistteki koşuyu 1.44.96 ile 4.5 boy farkla kazanıyor. Manuel Franco ile 100 binlik bir maiden koşu. Son startında da bir black type koşuyu 1700 metre çim pistte 1.43.21 ile 2.5 boyla kazanıyor. Her ikisi de favori olduğu koşular. Son olarak da 14 numaralı California Angel, Rafael Bejarano ile start alacak olan bir isim. Son startında gördüğünüz gibi 1700 metre çim pistteki bir grup 2 koşuyu baş farkıyla da olsa kazanıyor. 14 numaralı California Angel 4. 2. altılı ganyan 4. ayağında önereceğim son isim. Geldik Breeders' Cup Juvenile Stakes'e. İki yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte bir grup 1 koşu. Koşuda 8 numaralı Barossa ve 9 numaralı Pinehurst ekür olmak üzere toplam 12 isim start alıyor. Burada iki isim var arkadaşlar. 12 numaralı Corniche ve 1 numaralı Jack Christopher. Koşuya baktığımızda koşu 2 milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. 1 numaralı Jack Christopher gördüğünüz gibi kariyerinde iki kez start alıyor. Her ikisi de favori olduğu koşular. 1200 metredeki maiden koşu 100 bin dolar toplam ikramiyeli 1.09.85 1200 metre kumda. Son startında da 1600 metre kum pistteki bir grup 1 koşuyu yaklaşık 3 boy farkla Jose Ortiz ile kazanıyor. Bugün de aynı jokeyle start alacak Jack Christopher 1 numaralı. 1600 metre 1.36.72 ile kazandığı koşu. Bir diğer isim de 12 numaralı Cornish, Mike Smith ile start alıyor. Bob Ferret'in antren ettiği bir Quality Road yavrusu. 1,5 milyon dolara satın alınmış bir isim. O da kariyerindeki <clears throat> iki startını da favori olduğu koşular. İlk startı 1100 metre kum pistte 1.03.01 derecesiyle 70 bin dolarlık bir grup maiden koşuyu kazanıyor. Son startında da 1700 metre kum pistteki bir koşuyu, grup bir koşuyu 3 boydan fazla bir farkla kazanıyor. 1.44.75 derecesiyle bu iki isim bu koşuya yeter gibi gözüküyor.
Geldik ikinci altılı ganyanın son ayağına. İki yaşlı İngilizlere mahsus gene bir grup bir koşu 1600 metre çim pistte koşulacak. 1 numaralı Modern Games ve 2 numaralı Albar Ekürü olmak üzere toplam 16 isim start alacak gözüküyor. Bazı atlar burada yedek. Bakalım koşuya. Koşu 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Grup 1 koşu Breeders' Cup Juvenile Turf koşusu. 14 numaralı Dubai Legend James Doyle ile start alacak olan bir isim. Koşu kariyerine baktığımızda İngiltere'den geliyor bu isim. James Doyle start alacak. Bütün startlarını aynı jokeyle yapmış. 1400 metre çim pistteki kariyerindeki ilk koşuda bir şartlı koşuyu kazanıyor 5 boy farkla. Daha sonra bir grup 3 koşuda üçüncülüğü, son startında da 1400 metre çim pistte bir grup 1 koşuda ikinciliği olan bir isim. Büyük bir ihtimalle de yarın favori çıkacaktır. Ben yanına burada ekürleri ekleyeceğim. 1 numaralı Modern Games var. William Buick'le start alacak olan. Son iki startında gördüğünüz gibi bir handikap ve bir grup 3 koşuyu kazanıyor. 1400 metre çim pistte 1.24.54, 1.23.62 dereceleriyle aynı jokeyle. Bunun ekürüsü de bu her ikisi de Godolphin'e ait isimler. 2 numaralı Albar'da Lanfranco Dettori ile start alacak olan bir isim. Son 4 startını kazanmış bir isim. Gördüğünüz gibi şartlı koşu, şartlı koşu, Stakes ve Grup 1 koşu. Son kazandığı koşu 1600 metre çim pistte Woodbine Hipodromu'nda 19 Eylül'de Lanfranco Dettori ile kazandığı favori olduğu koşu 400 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 1 koşu. Yani 14 ekürüsü 1 numaralı Modern Games'le beraber 2 numaralı Albar bu koşu için önerdiğim isimler. Arkadaşlar, yabancı yarışları oynuyorsanız xbracing.com web sitemiz var. Her türlü bilgiye ulaşabileceğiniz web sitesi. Bununla ilgili kısa bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xbracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var.
Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
Burada altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim. İkinci altılı ganyan şablonu ekranda gördüğünüz şekilde size yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. İnşallah faydalı olur. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin. Tek düşüremedim. Çok yakın performanslı isimler var birbirlerine. İlk ayak, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 1 numaralı Twilight Jets, 12 numaralı Run Curtis Run, <clears throat> Pardon, küçük bir yanlışlık oldu. Dördüncü koşuyla başlıyor ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. <clears throat> 1 numaralı Joker Boy, 12 numaralı Phineus, 11 numaralı Slowdown MD ve 10 numaralı Moose Mitchell. İkinci ayak 8 numaralı Averly Jane, 7 numaralı Armor, 6 numaralı Twilight Gleaming ve 9 numaralı One Timer önerdiğim isimler arasında. İkinci altılı ganyan üçüncü ayağı 6 numaralı Echo Zulu büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. 2 numaralı Hidden Connection ve 5 numaralı Juju's Map önerdiğim isimler arasında. Dördüncü ayak bana göre günün en zor ayağı. 1 numaralı Pizza Bianca, 12 numaralı Malavat, 13 numaralı Miss and Scene, 9 numaralı Koala Princess, 7 numaralı Consumer Spending ve 14 numaralı California Angel yer verdiğim isimler arasında. Beşinci ayakta 1 numaralı Jax Christopher ve 12 numaralı Cornish önerdiğim isimler. Son ayakta da 12 numaralı, 14 numaralı Dubai Legend ve 2 numaralı Albahar, 2 numaralı Albahar, 1 numaralı Modern Games'le ekürü bildiğiniz gibi. Hepinize bol şanslar diliyorum bugünkü Breeders' Cup koşularında. Yarın da yine Breeders' Cup koşularında birlikte olacağız inşallah. Abone değilseniz şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar.